Değerli öğretmen arkadaşlarım merhabalar. Öğretmenlik Meslek Kanunu ile derslerimize devam ediyoruz. Evet, 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun birinci bölümü ve ikinci bölümünü bugünkü dersimizde işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, şu kanun numarasını bilseniz iyi olur. Yani 7528 sayılı kanun diyoruz. Onun Öğretmenlik Meslek Kanunu olduğunu bilseniz iyi olur. Şimdi bugün başlangıç hükümlerini göreceğiz. Hak, ödev ve sorumlulukları göreceğiz. Başlangıç hükümleri bütün kanunlarda olur arkadaşlar. Bütün kanunların ortağıdır. Yani birinci bölüm başlangıç hükümleri, amaç, kapsam, bunlar bütün kanunlarda bulunur. Amaç, kapsam, tanımlar bunlar bütün kanunlarda bulunur. Bütün kanunların amacını anlatır, kapsamını anlatır ve kanunda geçen kavramların tanımını verir. Şimdi buradan başlayalım. Bu kanunun amacı neymiş? Birinci bölümde amacını belirtiyor. Bu kanunun amacı eğitim öğretim hizmetlerini yürüten öğretmenlerin seçilmelerini, yetiştirmelerini, atanmalarını, haklarını, ödev ve sorumluluklarını, ödül ve cezalarını, kariyer basamaklarına ilerlemelerini ve öğretmenlik mesleğine ilişkin diğer hususlar ile Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması, görevleri, teşkilat yapısı ve personele ilişkin konuları düzenlemektir. Demek ki şöyle bir soru gelebilir. Diyebilir ki aşağıdakilerden hangisi öğretmenlik meslek kanunun kapsamı amacı dışındadır ya da kapsamı dışındadır diyebilir. Şimdi öğretmenliklerin yetiştirilmesi, seçilmesi, atanmaları, hakları, ödev ve sorumlulukları, ödül ve cezaları, kariyer basamakları ile ilgili durum ve Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması, görevleri, teşkilat yapısı ve personele ilişkin konular bu kanunun amacı içinde yer alıyor arkadaşlar. Dediğim gibi her kanunun bir amacı vardır, bir kapsamı vardır, tanımlar bölümü vardır. Birinci bölüm genelde bunlar içerir. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun da amacı bu şekilde arkadaşlar. Kanunu çıkaranlar bunu amaçlamış. Şimdi kapsamına bakıyoruz. Yani bu kanun neyi kapsıyor? Kimleri kapsıyor? Veterinerleri mi kapsıyor? Doktorları mı kapsıyor? Öğretmenleri mi kapsıyor? Hangi öğretmenler kapsıyor? Ücretli öğretmenler var mı? Özel eğitim okullarında çalışan, özel eğitim kurumlarında çalışan öğretmenler var mı? Kolejlerde çalışan öğretmenler var mı? Bunlara bakacağız. Ya da Adalet Bakanlığı'nda çalışan öğretmenler var. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda çalışan öğretmenler var. Bunları bu kanun ilgilendiriyor mu? Şimdi kanunun kapsamına bakalım. Kanunun kapsamı diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarına görev yapan öğretmen ve yöneticiler. Demek ki okullarda görev yapan öğretmenler ve okullardaki müdür, müdür yardımcıları veya yöneticiler bu kanunun kapsamı içinde. Tamam. İkinci fıkraya bakıyoruz, B fıkrasına.
Özel kanunlarındaki hükümler saklı kalmak kaydıyla 5. 6. 20. 24. 25. 30. madde hükümler bakımından özel eğitim kurumlarında görev yapan öğretmenler ile bu kurumlarda öğretmenliğe atanma şartlarını taşıyan yöneticiler. Evet değerli arkadaşlar, bu kanunun 5. 6. 20. 24. 25. ve 30. maddeleri özel öğretim kurumlarında görev yapan öğretmenler de kapsıyor. Demek ki bu kanun milli eğitimde görev yapan öğretmenleri kapsıyor. Bu kanunun bazı maddeleri de kolejlerde ya da özel eğitim kurumlarında görev yapan eğiticileri ve yöneticileri de kapsıyor. Geçiyoruz C fıkrasına. 20. ve 33. madde hükümleri bakımından Milli Eğitim Bakanlığı dışındaki diğer kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan öğretmenler de kapsıyormuş. Evet, buradan şunu anlıyoruz. Diyor ki 20. madde ve 33. madde hükümleri diyor Milli Eğitim Bakanlığı dışındaki bakanlıklarda görev yapan öğretmenler kapsıyor. Hangi bakanlık olabilir? Adalet Bakanlığı'nda görev yapan öğretmenler var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev yapan öğretmenler var. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda görev yapan öğretmenler var. Yani öğretmen unvanıyla orada çalışan insanlar var. Demek ki bu kanun onları da ilgilendiriyor. Değerli arkadaşlar, en başından uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik çıktı ya. Şimdi bu özel öğretim kurumundakiler uzman ve baş öğretmen olabiliyor. Devlet kurumunda olmasa bile. Özelde çalışanlar da bu haktan yararlandı. Ayrıca işte diğer kamu kurum ve kuruluşlarına göre yapan, işte diğer bakanlıklara göre yapan öğretmenler de bu haktan yararlanabiliyor. Bunu anlatıyor bu fıkrada, C fıkrasında ve B fıkrasında. D'ye bakalım. Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluşu, organları, hizmet birimleri, görevleri ve personeline ilişkin hususları kapsar diyor. Yani bu kanunun kapsamı bunlarmış arkadaşlar. Kısacası özelde çalışan öğretmenler, Milli Eğitimde çalışan öğretmenler ve diğer bakanlıklarda çalışan öğretmenler ve yöneticileri kapsıyor. Ayrıca Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluşunu, organlarını, hizmet birimlerini, görevlerini ve personele ilişkin hususları da kapsıyor arkadaşlar. Neyi kapsamıyor? Mesela ücretli öğretmenleri kapsamıyor. Bu kanun ücretli öğretmenlerle ilgili bir şey yok. Onların haklarıyla ilgili bir durum yok. Geçiyorum tanımlar kısmına. Değerli arkadaşlar, amaç, kapsam zaten bütün kanunlarda vardır. Tanımlar da bütün kanunlarda vardır. Herhangi bir kanunu açın, mevzuat bilgi sistemine girin. Orada da amacı vardır kanunun, kapsamı vardır, tanımlar bölümü vardır. Peki buralardan soru gelir mi? Arkadaşlar tanımlar bölümünden soru gelme ihtimali var. Çok düşük ihtimal ama yine de var. Tanımlar bölümü nedir biliyor musunuz? Tanımlar bölümü kanunu yazarken orada geçen işte akademi kelimesi geçiyor. Alan kelimesi geçiyor. Bakan kelimesi geçiyor. Bakanlık kelimesi geçiyor. Ders yılı, dönem kelimeleri geçiyor. Bu kelimeler neyi kastediyor? Bu kelimelerle ne kastetmişler? Onların tanımını veriyor. Evet. Akademi derken Milli Eğitim Akademisi'ni kastediyormuş. Alan derken öğretmenlerin mezun oldukları öğretim programına bağlı olarak atandıkları öğretmenlik alanını kastediyormuş. Bakanlık derken Milli Eğitim Bakanlığı, bakanlık derken Milli Eğitim Bakanlığı'nı kastediyormuş bu kanun. Ders yılı derken Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi eğitim kurumlarında derslerin başladığı günden derslerin kesildiği güne kadar geçen süreyi ifade ediyormuş. Mesela şöyle bir soru sorabilir.
Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre ders yılının tanımı aşağıdakilerde şıklardan hangisi doğru olarak verilmiştir der. Değerli arkadaşlar, buna benzer soru tam olarak bu değil ama buna benzer soru çıkmıştı müdür yardımcılığı sınavında. Böyle tanımları da sorabilir. Dönem, bu önemli değerli arkadaşlar. Sarı olarak çizdim. Bu kalın puntoyla da işaretledim. Bu önemli dönem. Programı ve takvimi bakanlıkça belirlenen öğretmenliğe hazırlık eğitiminin 10 haftadan az 14 haftadan fazla olmayacak şekilde planlanan her bir bölümüne dönem diyormuş. Şimdi biz bana yorumlarda da sormuşsunuz. Orada da gördüm. İşte kaç dönemden olacak? 4 dönemden veya 3 dönemden oluşacağını biliyoruz. Bu dönemin kaç haftadan oluşacağını da burada yazmışlar. 10 haftadan az olamaz diyor. 14 haftadan fazla olamayacak şekilde diyor. Bakanlık bunu planlayacak diyor. Yani 11 hafta planlayabilir, 12 hafta planlayabilir ama 10 haftadan az, 14 haftadan fazla olamayacak şekilde planlanan her bir bölümüne dönem deniyormuş arkadaşlar. Buradan da her dönemin kaç hafta olduğunu öğrenmiş olduk. En az 10 olacak, en fazla 14 olacak. Bunu sorar mı? Evet, ben sordum. Sorusunu yaptım. Bakanlıkta ÖSYM'de mutlaka bir gün sorar diye tahmin ediyorum. Evet, dönem şöyle diyor. Programı ve takvim bakanlıkça belirlenen öğretmenliğe hazırlık eğitiminin nokta nokta haftadan az, nokta nokta haftadan fazla olmayacak şekilde planlanan her bir bölümüne ifade eder diyor. Dönemin tanımını vermiş. İki tane boşluk bırakmış. Diyor ki 7528 sayılı öğretmenlik meslek kanununa göre yukarıdaki boşluğa aşağıdan hangisi sırasıyla gelmelidir? 10-12, 8-10, 10-14, 8-14, 10-15 diye. Bakalım çözümüne. Değerli arkadaşlar, cevap D şıkkıydı. Diyordu ki 10 haftadan az olamaz, 14 haftadan fazla olamaz diyordu. Demek ki bir dönem 10 haftadan az olamaz, 14 haftadan fazla olamaz. Bu neye göre belirlenecek? Bakanlığın çıkaracağı yönetmelik veya program takvimi yayınlayacaktır size. Her sene değişebilir. Bir sene 10 hafta olur, bir sene 11 hafta olur. O sene bayram işin içine girmiştir. Bayramlar, tatiller fazladır. 14 hafta olur. Yani o 10 ile 14 arasında değişir diye tahmin ediyorum. İlla sabit 10 veya sabit 14 olmaz değerli arkadaşlar. Tabii bu benimki tahmin. Şimdi tanımlara devam ediyoruz. Eğitim kurumu kelimesi geçiyormuş kanunun içinde. Bu neymiş? Bakalım. Eğitim kurumu da şunu diyormuş. Bakanlığa bağlı her kademe ve türdeki resmi, örgün ve yaygın eğitim faaliyetlerinin yürütüldüğü kurumlar ile bu kurumlarda yürütülen eğitim ve öğretim etkinlikleri için program hazırlama, eğitim araç ve gereci üretme, inceleme, değerlendirme, öğrenci ve öğrenci adaylarına uygulanacak seçme ve yarışma sınavlar için gerekli iş ve işlemleri yürütme, rehberlik ve sosyal hizmetler verme yoluyla yardımcı ve destek olan bakanlığa bağlı resmi kurumlar. Arkadaşlar bu böyle bir tanımı soru olarak yapar mı? Çok zayıf. Yani milyonda bir ihtimal. Hani ezberlemeniz falan gerekmiyor bunlar değerli arkadaşlar. Tahmin olarak da zaten bilirsiniz. Eğitim öğretim yılı ders yılının başladığı tarihten ertesi ders yılının başladığı tarihe kadar geçen süreyi ifade ediyor. Eğitim personeli akademinin eğitim faaliyetlerini yürütmek üzere 30. madde kapsamında istihdam edilenleri tarif ediyormuş. Eğitim ve uygulama merkezi akademinin görev alanına giren eğitim faaliyetlerinin yürütüldüğü merkezi ifade ediyormuş.
Şimdi eğitim ve uygulama merkezi müdürü falan diye bahsediyoruz derslerde. Demek ki akademinin görev alanına giren eğitim faaliyetlerinin yürütüldüğü merkez eğitim ve uygulama merkeziymiş. Devam ediyoruz. Hazırlık eğitimi akademi tarafından teorik ve uygulama olarak verilen öğretmenlik mesleği hazırlık amaçlı eğitim. Yani öğretmen adaylarının hazırlık eğitimi alacağını biliyoruz. Teorik ve uygulama derslerinden oluşacağını biliyoruz. İlçe grubu, illerde coğrafi özelliklere ve ulaşım imkanlarına dikkate alınarak iki veya daha fazla ilçenin bir araya getirilmesiyle oluşan gruba ilçe grubu deniyormuş değerli arkadaşlar. Böyle bir soru gelir mi buralardan? Çok zayıf. Yani eğitim öğretim yılı belki gelir. O tarz bir soru gelebilirse gelir. Kademe, eğitim kurumlarının anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise şeklinde düzeylerini. Hani anaokulu kademesindeyim, ilkokul kademesindeyim, ortaokul kademesindeyim, lise kademesindeyim derler bazen. Kendi arasında öğretmen konuşurken. Norm kadro, bakanlığa bağlı eğitim kurumlarında bulunması gereken yönetici ve öğretmen sayısı. Yani oradaki ders sayısına göre, öğrenci sayısına göre yöneticilerin sayısı belirleniyor. Ders sayısına göre de öğretmenlerin norm kadroları belirleniyor değerli arkadaşlar. Onun bir kuralı var. Ona göre öğretmen işte bir okulda niye 4 tane fen öğretmeni var da 2 tane sosyal bilgi öğretmeni var diye bazen merak ediyorsunuz ya. Ders sayılarıyla alakalı arkadaşlar. Ya da niye müzik öğretmeni her okulda yok? Çünkü ders sayısı az olduğu için ya da ders sayısının yetmediği için norm kadro o okula tanımlanmamış demektir. Öğretmenin tanımını da burada vermiş. Bakanlığa bağlı eğitim kurumlarında kanunları saymış, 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 saymış. Özel eğitim kurumları kanunu kapsamında görev yapan öğretmenlere, bu kurumlarda öğretmenliğe atanma şartını yöneticilere ve bakanlık dışında kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan öğretmenleri kapsıyor. Yani diyor ki, evet değerli arkadaşlar, yani diyor ki özel eğitim kurumlarındaki görev yapan öğretmen ve yöneticiler, Milli Eğitim Bakanlığı'nda görev yapan öğretmen ve yöneticiler, bir de diğer kamu kurumlarına görev yapan öğretmenler öğretmen olarak kabul ediliyor. Ancak ücretli öğretmenler falan kabul etmiyor kanun. Bunu söyleyeyim. Öğretmen adayı akademide hazırlık eğitimine alınanları tarif ediyor. Yani akademiye hazırlık eğitimine alındığınızda siz öğretmen adaysınız arkadaşlar. Kanun bu şekilde tarif ediyor. Öğretmen olarak değil. Tür, aynı kademedeki eğitim kurumlarından farklı eğitim programı uygulayan eğitim kurumlarını tarif ediyormuş. Yönetici de öğretmen kadro pozisyonlarına görev yapanlardan bakanlığa bağlı resmi eğitim kurumlarıyla akademiye bağlı eğitim ve uygulama merkezlerinde müdürlük ve müdür yardımcılığı görevlerinin ikinci görevi kapsamında yürütenleri ifade eder. Değerli arkadaşlar, okullardaki veya akademideki müdür ve müdür yardımcıları da yöneticidir. Şimdi temel ilkelere bakacağız. Değerli arkadaşlar, kanunda temel ilkeler diye bir bölüm var. 4. madde. Öğretmen ve yöneticilerin nitelikleriyle görev, yetki ve sorumluluklarının öğretmenlik mesleğinin gereklerine uygun olarak belirlenmesi, atama, görevlendirme ve meslek içinde ilerlemesinin liyakat ve kariyer esaslarına uyulması, eğitim öğretim faaliyetleriyle meslekleriyle ilgili kararlara katılımların teşvik edilmesi ve bunun için uygun ortamların sağlanması, mesleğe giriş öncesinde yetiştirmelerinin ve meslek içinde sürekli gelişimlerin sağlanması esastır diyor temel ilkelerde.
Temel ilkelerle ilgili soru gelir mi? Çok zannetmiyorum değerli arkadaşlar. Geçiyorum. Hak, ödev ve sorumluluklar. Ben burada bir hak pek göremedim ama bakalım ne hakkımız varmış. Sorumluluk fazla, ödev fazla. Ama hak var, bakalım birlikte bakalım var mı yok mu? Şimdi burada öğretmenlerin sorumluluklarını sıralamış, başlamış. Demiş ki 1. Öğrencilerini Atatürk İnkılap ve ilkelerine ve anayasada ifadesini bulan Atatürk milliyetçiliğine bağlı, Türk milletinin milli, ahlaki, insani ve manevi ve kültürel değerlerini benimseyen, koruyan ve geliştiren, ailesini, vatanını, milletini seven ve daima yüceltmeye çalışan, insan haklarına ve anayasanın başlangıcındaki temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilen ve bunları davranış haline getirmiş erdemli insan olarak yetiştirir. Öğrencilerini demek ki Atatürk milliyetçiliğine bağlı, vatanını milletini seven ahlaklı, erdemli bir insan olarak yetiştirir diyor. Böyle bir sorumluluğumuz varmış. Öğrencilerin bedensel, zihinsel, duygusal, sosyal ve ahlaki bakımdan gelişimi için çaba gösterir. Bu doğrultuda meslektaşlarıyla, aile ve veli ile işbirliği yapar. Demek ki arkadaşlar çocukların bedensel gelişiminden sorumluyuz. Zihinsel, duygusal, sosyal ve ahlaki bakımdan gelişiminden sorumluyuz. Geçiyorum C fıkrasına. Öğrencilerin öğrenme biçimleriyle ilgili ve yeteneklerini, öğrencilerin öğrenme biçimleriyle ilgili bir türlü söyleyemedim. Öğrencilerin öğrenme ve biçimleri ile ilgi ve yeteneklerini dikkate alır, kişilik haklarına saygı gösterir. Yani öğrencilerin ilgilerini dikkate alır diyor, öğrencilerin yeteneklerini dikkate alır ve onların kişilik haklarına saygı gösterir diyor. D fıkrasına geçiyorum. Öğrencilerin eğitim öğretim ortamında her türlü olumsuz söz, tavır ve davranışlarının korumaları için çaba gösterir. Bakanlıkça belirlenen eğitim programları çerçevesinde öğrencilerin gelişim özelliklerine ve öğrenme ihtiyaçlarına uygun eğitim araç ve gereçlerini seçer. Bu özellik ve ihtiyaçlarına uygun öğretim yöntem ve tekniklerini uygular. Ben hala bir hak göremedim, hep sorumluluk görüyorum. Eğitim öğretim faaliyetlerini Milli Eğitim Temel Kanunu'nda düzenlenen Türk Milli Eğitim'in genel amaçları ve temel ilkeleri bakanlıkça belirlenen öğretim programına uygun olarak planlar ve yürütür. Eğitim faaliyetlerini işte genel mevzuata göre planlar ve yürütür diyor. Bu kanunu bu arada 1739 sayılı kanunu Milli Eğitim Temel Kanunu'nda dersimizde anlatacağız değerli arkadaşlar. Devam ediyorum. Eğitim öğretim faaliyetlerinin etkili bir şekilde yürütülebilmesi için okul içi ve okul dışı imkanları kullanır. Eğitim öğretim faaliyetlerinin niteliğinin artırılması için meslektaşlarıyla işbirliği yapar ve eğitim kurumu yönetimine destek verir. Değerli arkadaşlar buraları okuyoruz çünkü yorum zaten. Öğretmenin yapması gerekenleri az çok biliyoruz zaten. Soruda sorarsa işte okul içi ve okul dışı imkanlar kullanır mı? Kullanır. Meslektaşlarıyla işbirliği yapar mı? Yapar. Ailelerle işbirliği yapar mı? Yapar. Araç gereçleri çocukların ilgi ve yeteneklerine göre seçip ders ona göre anlatır mı? Anlatır.
Çocukları kötü ortamlardan, her türlü söz ve davranıştan korur mu? Korur. Zaten bunlar öğretmenin yapması gereken şeyler. Soruda da gelirse çok rahat yorum sorusu olduğundan cevaplayabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Gelme ihtimali zayıf ama gelirse yaparsınız. Görev yaptığı eğitim kurumundaki eğitim öğretim faaliyetlerini ve sorumluluklarını aksatmadan meslek açıdan kendini geliştirir. Öğretmen meslek açıdan kendini sürekli geliştirmek zorundadır değerli arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bakıyoruz. Öğretmenler derse girmek, nöbet tutmak, merkezi veya mahalli yapılan sınavlarda görev almak, kurul ve komisyonlara, tören ve toplantılara, öğrencilere yönelik düzenlenecek etkinlikleriyle kulüp faaliyetlerine katılmak, öğrenci rehberlik hizmetlerini yürütmek, uygulama gerektiren eğitimleri koordine etmek ve eğitim öğretim süreçlerine ilişkin diğer iş ve işlemleri yürütmekle görevlidir. Yani öğretmenin görevlerini söylemiş. Değerli arkadaşlar, sene başı öğretmenler kurulu toplantısı yapılır her okulda. Öğretmenler işte gireceği dersler belirlenir, nöbetler belirlenir. Öğretmen isterse mahalli sınavlarda görev alabilir. Hangi kurul ve komisyonda görev aldığı o toplantıda belirlenir. Hangi tören ve toplantılar hangi öğretmenin yürüteceği o toplantıda belirlenir. Öğrencilere yönelik düzenlenecek etkinlikler ile kulüp faaliyetleri o toplantıda belirlenir. Devam ediyorum 3. maddeyle. Öğretmenler mevzuatta açıkça belirtilen hususlarıyla olağanüstü hal, genel afet ve salgın hastalık durumları haricinde meslekleriyle ilgili olmayan iş ve faaliyetleri rıza dışında görevlendirilemez. Evet, bu önemli. Bu mutlaka soru yapılır. Değerli arkadaşlar, bu 3. madde mutlaka soru yapılır. Ne diyor öğretmenler? Mevzuatta açıkça belirlenen hususlar. Yukarıda ikinci maddeye bakın. Bu açıkça belirtilmiş. Onlar da görevli. Zaten o görevi. Onun dışında diyor olağanüstü hal, genel afet ve salgın hastalık durumları haricinde diyor meslekleriyle ilgili olmayan iş ve ihaletlerde rızaları dışında görevlendirilemez. Ha diyebilir ki ben rızam var yaparım derse görevlendirilebilirmiş. Ama rızaları dışında kimse sizi öğretmenlik mesleğiyle ilişkili olmayan bir işte görevlendiremez. Hangi durumlarda görevlendirilebilir? Olağanüstü bir hal olur. Sıkı yönetim olur, bir şey olur. Onunla görevlendirilirsiniz. Genel afet olur, salgın hastalık olur. Pandemi döneminde bütün öğretmenler neredeyse görevlendirildi. Uygun olanlar, durumu uygun olanlar, herkes görevlendirildi. Bak burada diyor ki salgın hastalık durumlarında mesleklerle ilgili olmayan bir işte görevlendirilir. Afette ne olmuştu? Depremde mesela görevlendirildiler. Ya da salgın hastalık durumunda pandemide öğretmenler görevleriyle ilgili olmayan belli işler yaptılar. Demek ki bu şekilde görevlendirebiliyormuş. Bu soru olarak sorulur arkadaşlar. Öğretmenlerin bu maddede belirtilen hak ve ödev sorumluluklarına ilişkin usul ve esaslarıyla eğitim öğretim süreçlerindeki diğer görevleri okul türü ve kademelerine göre bakanlıkça çıkarılacak yönetmelikle belirlenir diyor. Evet değerli arkadaşlar, soruları dediğim soruyu sormuşum. Öğretmenler meslekleriyle ilgili olmayan iş ve iş faaliyetleri rızaları dışında görevlendirilemez. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi gerçekleşirse yukarıda verilen açıklama dikkate alınmaz. Yani aşağıdakilerden biri gerçekleşecek ki yukarıdaki açıklama dikkate alınamaz. Normalde öğretmen rızası dışında mesleğiyle ilgili olmayan hiçbir işte görevlendirilemez değerli arkadaşlar.
Şimdi bakıyoruz. A. Genel afet durumu. Okul müdürünün talebi, kaymakamın talebi, ilçe milli eğitim müdürlüğünün yazılı talebi, okul aile birliğinin talebi. Bunlardan hangisi olursa diyor yukarıdaki madde önemsenmez ya da dikkate alınmaz diyor. Bakalım şöyle bir madde vardı. Öğretmenler mevzuatta açıkça belirlenen hususlar ile olağanüstü hal, genel afet, salgın hastalık durumları haricinde meslekleriyle ilgili olan iş ve işlemleri rızaları dışında görevlendirilemez. Demek ki olağanüstü hal olursa, afet olursa ve salgın hastalık olursa öğretmenler meslekleriyle ilgili olmayan alanda da rızaları olmasa bile görevlendirilir. Evet, şimdi geliyoruz yöneticilerin ödev ve sorumlulukları. Yöneticileri kim? Okullardaki müdür, müdür yardımcıları, akademideki müdür veya müdür yardımcıları veya görevli kim varsa artık onlar. Değerli arkadaşlar, yöneticiler anayasa, kanunlar ve ilgili mevzuat hükümleri doğrultusunda Türk milli eğitiminin genel amaçları ve temel ilkelerine uygun olarak yönetim ve denetim görevlerini yürütür. Demek ki yöneticilerin yönetim ve denetim görevi varmış. Yönetim ve denetim görevleri var. B şıkkına bakalım. B fıkrasına. Eğitim öğretim programlarının amaçlarına uygun yürütülmesini sağlar ve öğrencilerin bedensel, zihinsel, duygusal ve sosyal ahlaki bakımdan gelişimine yönelik çalışmalarına liderlik eder. Yöneticilerin liderlik görevi var. Yönetim ve denetim görevi var. Devam ediyoruz. Eğitim öğretim faaliyetlerinin sağlıklı, güvenli ve huzurlu bir ortamda yürütülmesi için gerekli tedbirler alır. Değerli arkadaşlar, işte müdür veya müdür yardımcısı olunca bunu göreceksiniz. İleride inşallah sizler de olacaksınız. Okul müdürünün veya müdür yardımcısının aklı fikri okuldadır. Kapı açık kaldı mı, ışık açık kaldı mı, işte çocuklar ısındı mı, okulda şöyle bir durum vardı, bahçede bir çukur oluştu, onu nasıl kapatırız, kapının biri kırıktı, onu nasıl yaptırırız. Yani sürekli tedbir almak, önlemek, bunlarla uğraşır okul idarecileri. Eğitim kurumunun sürekli gelişim göstermesi ve eğitim öğretimin kalitesini yükseltmesi için çaba gösterir. Ve bu amaçlar doğrultusunda tüm kaynakların etkin, etkili ve verimli kullanılmasını sağlar. Değerli arkadaşlar, okul müdürleri, tabii başarılı okul müdürleri ve kendini işine adayan okul müdürleri eğitim kurumunun sürekli gelişmesi için çaba gösterir. İşte öğrencilere daha iyi bir okul kazandırmak, onların sosyal ve sanatsal, sportif açıdan, kültürel açıdan gelişmesi için çaba gösterirler. Okula tiyatro getirirler, okula sosyal etkinlik yaparlar, gezi yaparlar. Çocukları farklı ortamlarla buluştururlar. Yani kaynaklarını etkin ve verimli kullanır okul müdürleri. Ayrıca şu B fıkrasına bir daha bakalım arkadaşlar. Her okul müdürü aynı zamanda bir öğretim lideridir. Yöneticilik sınavında görürsünüz, öyle öğretim lideri diye bir şey var. Herkesi organize eder, eğitimin verimli geçmesini sağlar. Yani okul müdürleri liderlik görevi vardır. Aynı zamanda yönetim ve denetim görevi vardır zaten. Bu ilk görevi, en temel görevi. Öğretmen ve diğer çalışanların ilgi ve yeteneklerini, görev ve sorumluluklarını esas alarak iş bölümü yapar ve tüm çalışanlara görevlerinin ifasına rehberlik eder. Rehberlik görevi var. Nedir arkadaşlar? Öğretmenlerine işte yetenekleri ve ilgilerinden bakaraktan onları görevlendirir. Mesela sosyal bilgi öğretmenleri törenlerde görev alır. Müzik öğretmenleri onların yeteneği olduğu için törenlerde görev alır, değil mi? Beden eğitimi öğretmenleri İstiklal Marşı'nda işte düzene geçmede şurada burada görev alır. Her öğretmene farklı görevler verir. Veya okulda çalışan müdür, müdür yardımcılarına, personellere müdür yeteneklerine göre görev ve sorumluluklarını iş bölümü yaparak dağıtır. Yöneticilerin bu maddeleri belirtilen ödev ve sorumluluklarına ilişkin hususlar okul tür ve kademelerine göre bakanlıkça çıkarılacak yönetmelikle belirlenir diyor. Değerli arkadaşlar, hepsi zaten yönetmelikle belirleniyor. Bugün konumuz değerli arkadaşlar, bugün konumuz Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun ilk iki bölümüydü. Açıkçası çok fazla sorunu beklemediğim, çok fazla da müdahale edemeyeceğimiz genelde tanımlar, kapsam, amaç bunlar vardı. Değerli arkadaşlar, sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız ben de ona göre cevaplarım. Herkesin sorusuna yetişmeye çalışıyorum. Akademinin süresini sormuşsunuz. Onu zaten bugünkü dersimizde anlattık. 10 veya 14 haftadan fazla olmayacak her dönem. Toplamda en fazla 4 dönem olacak. Ona göre kendi hesabınızı yapın. Benim hesabıma göre 7,5 ayla 12 ay arasında değişecek diye tahmin ediyorum ama 9 ay olur, 10 ay olur, 11 ay olur. Onu tam bilemem. Milli Eğitim Bakanlığı onu açıklayacak. Instagram'dan beni takip ederseniz yine oradan da paylaşımlar yapıyorum. Beğenirseniz, abone olursanız, beni mutlu edersiniz, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz iyi olur. Mevzuat konularına devam edeceğiz. Hoşça kalın.